Trump hükümetinin hızlandırılmış sınır dışı etme süreci yani Expedited Removal sürecini duymadıysanız dikkat. Bu aslında yeni bir uygulama değil ancak son düzenlemelerle kapsamı genişletildi. Artık ABD'ye son 2 yıl içinde gelen birçok kişi bu sürecin hedefi olabilir. İşte DHS'in, Department of Homeland Security'nin 21 Ocak 2025 tarihli duyurusu ve bazı kritik detayları şunlar. Kimler etkilenecek? ABD'ye son 2 yıl içinde kaçak ya da parole ile girenler, yani Ocak 2023 ve sonrasında gelenler. Peki süreç nasıl işleyecek? Bunu iki gruba ayıralım. Mahkemesi yani duruşması olmayanlar. İlk adım genelde bu kişiler için Credible Fear Interview, korku mülakatıyla başlayacak. Genelde basit bile olsa bir nedeniniz var mı yoksa tamamen bomboş bir dosya mı var? Ona bakıyorlar. Eğer bu görüşmeyi geçerseniz mahkemeye çıkıp tam savunmanızı yapmanız mümkün olabilir. Ama geçemezseniz hakime itiraz hakkınız oluyor. Ancak itiraz süreci hızlı. İtiraz etmezseniz veya itirazınız da reddedilirse deport söz konusu olabilir. Mahkemesi yani duruşması halihazırda olanlar ise mahkemesi beklemede olanların süreci kısmen hızlanabilir ancak yine son karar hakim ve savcının tutumuna bağlı oluyor tabii ki. Çok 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 net bir uyarı vereyim burada. Panik yapmayın. Çok endişelenecek bir şey yok. Herkes tutuklu yargılanacak falan diye anlayanlar olmuş. Tutuklu yargılama değil bu. Bu sadece süreciniz hızlanabilir demek aslında. Dosyasına güvenen birini çok ilgilendirmiyor ama tabii hazırlıklı olun. Bu yeni uygulama esasen son yıllarda sınırdan giriş yapıp güçlü bir savunması olmayan bireyleri hedef alıyor. Ancak suç geçmişiniz yoksa ve belgeleriniz tam ise bu süreçten etkilenmeme ihtimaliniz yüksek. Bilgi kirliliğinden kaçın ve tekrar söylüyorum, Ocak 2023 ve sonrasında girenleri etkiliyor.